Dünya Sağlık Örgütü tarafından obezite, sağlığı bozacak ölçüde vücutta aşırı yağ birikmesi olarak tanımlanmıştır. Obezite nasıl anlaşılır diyenler için en kesin yol beden kitle indeksine bakmaktır. İnsanlarda kilonun kilogram cinsinden miktarı, boyun metre cinsinden karesine bölünerek beden kitle indeksi bulunur. Bu indeks aynı zamanda ideal boy kilo orantısını da gösterir. Dünya Sağlık Örgütü yetişkinler için aşırı kilo ve obeziteyi şu şekilde tanımlar. Eğer vücut kitle indeksi otuzun üzerinde ise kişi obez olarak tanımlanır. Diğer bir tanı yöntemi ise bel kalça oranıdır. Tek başına bel çevresi ölçümü karın bölgesindeki yağ dağılımı ve sağlığın bozulmasında önemli pratik bir gösterge olarak kullanılmaktadır. Erkeklerde bel çevresinin kalça çevresine oranının birden fazla olması, kadınlarda ise sıfır virgül sekizden fazla olması kilolu ya da obezitenin göstergesi olarak kabul edilir. Vücut kitle indeksi her iki cinsiyette ve her yaştaki yetişkin için aynı olduğundan aşırı kilo ve obezitenin nüfus düzeyinde en yararlı ölçüsünü sağlar. Vücut kitle indeksi farklı bireylerde aynı derecede şişmanlığa tekabül etmeyebileceği için kaba bir rehber olarak değerlendirilmelidir. Çocuklar için fazla kilo ve obezite tanımlanırken yaş dikkate alınmalıdır. Bugünden başlayın ve obeziteyi hayatınızdan uzaklaştırın.